Siz direkt mutfağa bir geçin bakalım.
Tabii aslanım.
Damat bey burada kalsın yanımda. Siz mutfağı şöyle bir rahat rahat bir karıştırın bakalım, uyumlu mu?
Şunları bırakalım biraz elbise. Pardon.
Her şey güzel mi?
Tabii aslanım.
Değil mi?
Aşkım fazla dağıtma, akşam bana iş çıkartıyorsun.
Yapma ya.
Aslanımla yorumlarken.
Ay pardon.
Ha sen yani mutfağa giriyorsun, toparlıyorsun misafir falan gelip gittikten sonra. Helal olsun.
Aslanım eşime tabii ki yardımcı olurum. Çocuğumuza bakıyor, çocuğumuzun annesi. Mutlaka yardımcı olmak zorundayım.
Gel gel şöyle yanıma doğru. Ee?
Sizler geliyorsunuz diye bir haftadır uyumuyoruz. Gala bizde, son gün bizde. Sabah yedide kalkıyoruz. sekizde çekimler başlıyor.
Ay.
Sizleri bugün ağırlamaktan şeref ve onur duyduk.
Ay biz de öyle çok sevindik gerçekten. Ben istiyordum damatlarımla bir program yapayım. Ay damat evimi yapsak falan olmuştum ama.
Vallahi ben ona katılmakta şu an size yüzde yüz kararlıyım. İlk yarışmacınız da benim aslanım.
Ay şahanesin gerçekten, böyle neşeli, enerjisi yüksek damatlar gelsin bize.
Vallahi enerjinizle beraber.
Ee, nasıl buldun? Yorumları bak çok kibar değil mi diğer gelinlerde?
Arkadaşlar da naif, zarif. Bir kişi bir yeri eleştirdiği zaman aslanım farkındaysanız hepsi oraya odaklanıyor.
Evet. He.
Yani arada bir katkı olarak yazıya takıldılar.
Evet.
Hepsi tuvale takıldı.
Hı hı.
Atıyorum eleştirilecek çark ayna vardı.
Evet, çark ayna.
Bir tanesi onu söylemedi. Neden çark?
Bravo. Heh.
Neden çark?
Neden çark?
Dekor ve dizaynı saatle beraber kombinasyon sağladığı için alışılagelmişin dışında bir konsept yapmak istedik.
Olmasına rağmen görmediler.
Gibi. Yani alışılagelmişin dışında olsun diye zaten biz bu ayna ve saat uyumunu, kombinasyonu buna göre yaptık.
Neden? Neye bağlıyorsun? Koskoca çarkları görmediniz. Feleğin çarkı. Vallahi görmediniz. Doğru söylüyor damat.
Zillesinden döndük onun aslanım.
Ne yaptın?
Feleğin zillesinden döndük çarklar sayesinde.
Kaça? Sen kaça yaptırdın o aynayı?
Setleri de mobilyayı alırken mobilyacıdan onu da bir güzel bir pazarlık satış usulü üzerine arkadaşlarımızdan hediye attırdım takımın içerisine.
Ya ben sana bir şey soracağım. Şimdi herkes pazarlık yapmasını bilmez.
Evet.
Girdik bir mağazaya. Tamam mı? İşte şu gramofonu alacağız mesela.
Hı hı.
Tamam, ben dedim ki beş yüz T L.
Tamam.
Hadi bir pazarlık yap bakalım. beş yüz T L.
Aslanım mutlaka
Sat bana bu gramofonu.
diğer bir satıcılarda bu varsa kendi ürünümün özelliğini anlatarak ekstra size büyülemek isterim ve hizmet olarak.
Bu gramofon ne kadar beyefendi?
beş yüz lira.
Aa çok.
Fiyat performans olarak şu anda piyasanın en uygunu satıyoruz. Şu anda internette bile muadili yok efendim.
Ama, ama biraz yıpranmış sanki.
İsterseniz bakabilirsiniz.
Defolu mu?
Bir çay ikram ederim. Buyurun oturun zamanınız varsa.
Ay yok yok istemiyorum ama biraz bak defolu gibi bu.
E,
Herhalde vitrinde eskimiş bu.
eskitme deseni olduğu için yaraları var ufak tefek.
Ama
Çünkü bunlar yılların ürünü olduğu için böyle tercih ediliyor.
ay benim üç yüz liram var.
Hanımefendi nerede oturuyorsunuz semt olarak?
Niye sordunuz?
Yukarı Ayrancı'da mı?
Yok aşağı Ayrancı'dayım ben.
Peki yani sordum, oradaki müşterilerimize hitaben konsepte eskitmeleri sevdikleri için genelde bulunduğumuz bölge icabında müşterilerimiz oradan geliyor.
He. Ya ben anneme alacağım doğum gününde, sever böyle şeyler de.
Aslanım canınız sağ olsun, kar etmeyelim, size üç yüz liradan verin, bizim için bir maksadı yok ki.
Aa, girişine mi veriyorsun? Girişi üç yüz lira mı?
Hiç önemli değil, zarar ederiz.
Ne kadar?
Sizin gibi bir insan tanımışız aslanım.
Ay çok çabuk pes ettin. üç yüze verdi yani.
Canınız sağ olsun, canınız sağ olsun.
<laughs> Hadi o zaman.
Teşekkür ederiz, canınız sağ olsun.
<laughs> Gramofonu üç yüze aldım gördüğünüz gibi beş yüz üç.
Canınız sağ olsun.
Ben de iyi pazarlıkçıymışım değil mi hani?
Evet, evet.
Ha?
Dişli bir müşteri.
<laughs> Bakalım gelinler ne yapıyorlar?
Salondaki ambiyans gerçekten çok güzeldi. Saç, e, yaşına göre gerçekten çok güzel mobilyalar seçmiş.